Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiğini tahmin ettiğimiz bir konuyu daha soracağız. Hocam, e, kalp kırmak Allahü Teala'yı incitmektir diye bir e, söz var. Bu doğru mudur? Öncelikle bunu soracağız size. Eğer doğruysa kalp nedir ki yani bu, bu kadar önemli onu kırmak? Önemi nereden geliyor?
Şimdi İmam-ı Gazali ve İmam-ı Rabbani Kuddise Hazretleri anlatırlarken Muhammed Refami Hazretleri de anlatmış. Ee, yani birçok İslam alimi aynı şekilde kitaplarında anlatıyorlar. Allah-u Teala insanda yarattığı organlar içerisinde, insandaki ve yaratılan o organların içerisinde bir tek kalp hariç diğerlerini insanın emrine vermiş. Mesela el, göz, burun, ağız, dil. Bütün insanın emrinde bunlar. Allah-u Teala insan vücudunda bir organ daha yaratıyor. Kalp. Ve kitaplarda buluyor ki burası nazargâh-ı ilahidir. Yani senin eline, ayağına, gözüne, kulağına bakmıyor. Kalbine bakıyor.
Allah Teala.
Ha, nazargâh-ı ilahi. Allah-u Teala nazar ettiği yerdir buyuruyor. Ve yine kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki kalp yani gönül mahlukların, yaratılanların en şereflisidir. İnsan insanın dışında bulunan her şeyi kendinde topladığı için mahlukların en kıymetlisi olduğu gibi kalp de insan, insanın dışındaki yaratılan varlıkların hepsinin bir parçası insanda var. Bunun için kıymetlidir buyuruyor insan. Fakat e, kalbe gelince insanda bulunan her şeyi kendinde topladığı için kalpte, kalpte insanda bulunan her şeyi kendinde topladığı için çok kıymetlidir. Kendine kendinde çok şey bulunan Allah-u Teala her şey, Allah-u Teala ise her şeyden daha yakındır buyuruyor. Onun için hani hadis-i kutsilerde geçiyor. Şah damarınızdan daha yakınım. Yani kalpte meydana gelen, kalpte meydana gelen üzüntü, kırıntı, dua, mesela kalpten yapılan yalvarış, yakarış hep o anlatılıyor. İbadetlerde de aynı şekilde kalben yapılan, yani ona ihlas demişler, samimiyet demişler. O kalple alakalı bir hadisedir. Ve kalp bir kaba benzetmişler. Bu boş durmaz, boş kalmaz. Yani Allah-u Teala'nın yarattığı mahlukata ait olan sevgileri kalpten boşalttığın an oraya Allah-u Teala'nın sevgisi otomatik olarak dolar. Otomatik olarak dolar. Bunun için de mümin olsun kafir olsun herhangi bir kimsenin kalbini kırdığın zaman Çünkü e, kalp için her ne kadar Allah-u Teala mekan ve zamandan münezzeh ise de carullah tabiri geçmiş. Yani Allah-u Teala'nın komşusu gibi ifade kullanılmış. Dolayısıyla komşu incinir buyuruluyor o kırıldığı zaman. Çok yakın çünkü Allah-u Teala'ya. Kalpten geçenler her an Allah-u Teala'ya arz eder ve Allah-u Teala oraya nazar eder. Eline, ayağına, gözüne değil. Bunun için buyuruyor ki, buyuruyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, işte mübarek elleriyle böyle Kabe'yi göstererek bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ey Kabe, sen Allah-u Teala'nın evisin. Sen mübareksin. Fakat bir Müslüman bir müminin kalbini kırsa yetmiş defa seni yıkmaktan daha büyük günaha girer buyuruyorlar. Yani Kabe'ye işaret buyuruyorlar. Sen mübareksin. Allah-u Teala seni böyle yarattı. Beytullah'sın. Allah-u Teala'nın evi ismiyle aynı şekilde şereflenmişsin. Böyle kıymetlisin. Fakat bir mümin bir müminin kalbini kırsa yetmiş defa seni yıkmaktan daha büyük günaha girer buyuruyorlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Peki efendim bu kafir için de mi geçerli? Tabii. Kafir için de böyledir. Onun için mesela kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki Müslüman olsun gayrimüslim olsun, mazlumun duasının önündeki perdelerin hepsi kaldırılır. Hepsi kalkar. Çünkü yapılan dua belli yerlerden geçerek gider. Samimiyetine, ihlasına bağlı. Ama bir kimse birisi tarafından dövüldüyse, elinden malı mülkü alındıysa, ırzına tecavüz edildiyse o anda onun kalbi kırıktır. O anda elini açsa, Ya Rabbi dese, Cenab-ı Hak buyur kulum ne istiyorsun? İşte Ya Rabbi bunu böyle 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 önündeki perdelerin hepsi kaldırılıyor. Hepsi kaldırılıyor. Ve Allah-u Teala da anında onun aynı şekilde isteklerini, taleplerini kabul edip iade ediyor. Onun için mazlumun duası reddedilmez buyuruyor. Niye? Kalben yapıyor. Kalbi kırık çünkü. Kalbi kırık.
Buradan geliyor.
Evet, oradan geliyor, içinden geliyor. Yoksa dilinden değil, orasından geliyor. Tabii şimdi e, bizi izleyen ve dinleyenlerin hatırına gelebilir. O zaman da biz birisini iyi şekilde dövelim. Diyelim ki bize şöyle bir hayırlı dua et, kalbi kırık. <laughs> O öyle değil.
<laughs> Zorla.
O olmaz o.
Hem adamı döv.
O içinden geldiği gibi söylemesi gerekir. Yani o o anda bunun tam tersi de olabilir. Hani zulme uğramıştır, tamam. Ama birisinin sıkıntısı vardır. Kendisi çözemeyecek. Sanki zannediyor ki gökyüzü onun omuzlarına inmiş. Öyle hissediyor. Sen de gidiyorsun. Ha, senin için çok basit. O meselesini çözüveriyorsun. Ha, işte dövmeye gerek yok. Onun işini hallediverdin. Ona yardım ediverdin. Elini açıyor kalben böyle. Ya Rabbi işte bu kuluna. Mustafa Toköz kuluna diyor. Bir başlıyor falan. Onların hepsi kabul olur buyuruyor. Kalp bu kadar yakın mıdır? Evet, kalp bu kadar yakındır. Ee, şimdi din büyükleri buyuruyorlar ki her günah imanı tehlikeye sokmaya sebep olabilir. Ama şu üç günahın tesiri daha kuvvetlidir. İman nimetine şükretmemek, imanın gitmesinden korkmamak, müminleri incitmek, kalbiyle, kalplerini kırmak buyuruyorlar. Kalplerini kırmak.
Ya çok mu tehlikeli? Evet, çok tehlikeli buyuruyor. Onun için çok dikkatli olmak lazım, çok dikkatli olmak lazım. Çünkü Cenab-ı Hak kalbi yaratırken o şekilde yaratılmıştır. Ona o hususiyet verilmiştir. Diğer organlarda yok o. Peki kalp bu et parçası, yürek dediğimiz, hayır. O yürekte bulunan bir hassadır, bir özelliktedir. Özelliktir. Ee, ona yürek deniyor. Et parçasına.
Et parçası.
Bu kalbe de gönül diyoruz biz Türkçe'de.
Evet.
O manevi bir hassadır. Zaten esas olan da o mudur? Evet, esas olan da odur. Mesela din büyükleri anlatırlarken buyururlar ki bir kimse kendi evinin misafir odasına çör çöp öteberi koyar mı? Koymaz. Yani mutfaktaki eşyasını tutar da misafir odasına koyar mı? Çör çöpü bırak, onu bile koymaz. Niye? Orası has odadır, misafir odasıdır. Ee, orası tertemizdir. Hatta bazen hanımlar üzerine alınmasın ama koltukların üzeri örtüyle örtülür. Tozlanmasın diye kimse de oturmaz artık.
Evdekileri bile oturtmazlar.
Evdekiler bile oturtturmazlar.
Evet.
Sen parasını verirsin ama sen bile oturamazsın. Misafir gelince oturacaktır. Şimdi ee, bu misali vermişler. Nasıl ki misafir odası yerine ve zamanına göre koltuk olur. Ondan sonra ne bileyim yer minderi olur. Artık misafir odası e, değişik şekilde dizayn ediliyor. Değişik şekilde aynı şekilde döşeniyor.
Özel oluyor yani.
Özel oluyor.
Evet.
Dolayısıyla e, İslam alimleri, din büyükleri habire bu misali vermişler. Sen misafir odasına böyle şeyleri koyar mısın? E, hiç kimse diyor ki koymam. E peki Allah-u Teala da insan vücudunda kalbi böyle yaratmıştır. İnsan vücudunda kalp has odadır. Hususi odadır. Dolayısıyla Allah-u Teala'nın yarattığı mahlukatın sevgisi o kalpte olmasın. Allah-u Teala'nın sevgisi olsun. Çünkü Allah-u Teala kalbe nazar eder buyuruyor. Çör çöpü koyma oraya. Yani Cenab-ı Hakk'ın yarattıklarının sevgisi değil, mahlukatın sevgisi değil, ya Allah-u Teala'nın kendi sevgisi orada olsun. Peki Allah-u Teala'nın sevgisi eğer orada olursa, peki onun da alametleri var tabii ki. Kalpte Allah-u Teala'nın sevgisi varsa bu kimsenin bütün organları, gözü, kulağı, eli, dili, zaten dil kalbin aynasıdır çünkü. E, dolayısıyla o kimseden hep güzel şeyler, güzel kelimeler, e, insanlara, bütün mahlukata hep güzel sözler çıkar. Ve insanlara onun elinden, onun ayağından, Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam buyurduğu gibi hep güzel şeyler olur. İnsanlar onun elinden ve dilinden selamette olur, kurtulur, rahat bulur. Bu kalbin güzel olduğuna, Allah-u Teala'nın sevgisinin o kalpte bulunduğuna alamettir diye anlatmışlardır İslam alimleri. E biz önümüzdekini ısırıyoruz, arkamızdakini tekmeliyoruz, benim kalbim temiz diyoruz. Hani derler ya, git onu sen Marco Paşa'ya anlat. <laughs> Hikaye o. Hikaye o. Kalbin temiz olmasının alameti dili de temizdir, gözü de temizdir. Yani harama bakmaz, haram demez, haram yemez, insanlara zulmetmez, insanlara eziyet etmez. Kalbi Allahu Teala'nın nazargahı bilen bir kimse onu kırmak şöyle dursun, incitmekten çok korkar. Çok korkar. Allah-u Teala muhafaza buyursun. İmam Rabbani Kuddise Suresi buyuruyorlar ki kalp Allah-u Teala'nın komşusudur.
Allah-u Teala'ya kalbin yakın olduğu kadar hiçbir şey yakın değildir. Mümin olsun, asi olsun hiçbir insanın kalbini incitmemelidir. Çünkü asi olan komşuyu da korumak lazımdır. Sakınınız, çok sakınınız. Kalp kırmaktan çok sakınınız. Allahü Teala'yı en ziyade inciten küfürden sonra kalp kırmak gibi büyük bir günah yoktur. Ve devamında buyuruyorlar ki çünkü Allah-u Teala'ya ulaşan şeylerin en yakın olanı kalptir. İnsanların hepsi Allah-u Teala'nın e, iyali gibidir. Herhangi bir kimsenin iyalinden birisi dövülürse, incitilirse onun efendisi elbette gücenir. Her şeyin biricik maliki sahibi olan efendinin şanını, büyüklüğünü düşünmelidir. Onun mahlukları ancak izin verdiği, emir eylediği kadar kullanılabilir. İzin ile kullanmak onları incitmek olmaz. Hatta onun emrini yapmak olur. Dolayısıyla Allah-u Teala bütün kullarına mesela gayrimüslimi sevmeyeceksin diyorsun. Tamam doğru. Sevmeyeceksin de ama Allah-u Teala'nın verdiği kadarıyla. Netice olarak Ahmet Yesevi Hazretleri'nin buyurduğu gibi kafir bile olsa hiç kimsenin kalbini kırma, kalp kırmak Allah-u Teala'yı incitmektir buyuruyor Ahmet Yesevi Hazretleri.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de çok önemli bir konu dinledik Osman Ünlü hocamızdan. Yarın bir başka konuyla sizlerle birlikte olacağız. Yarına kadar hoşça kalınız.